Evet, merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PlayStation oynuyoruz. Başladık. Adam Tottenham Sarp'la oynuyorum. Oyuncu kariyeri. Evet. Gel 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 gel. Ananı satayım. Gel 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 gel. Şurada onu. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ben basıyorum. Off. Offside. Oo, sarı kart verdi ona kaybet. Evet, yukarı. Heh. Heh. Arkadaşlar, aha, taca çıktı. Oradan biraz kötü görünebilir ama bir şey olmaz. Ay, kaptırdım. Aldım. O gol, gol, gol. Hadi, hadi, hadi. Attım. Ananı satayım. Of ya. Faul yaptık. Boyum kısa olduğu için kafa vuramıyorum. Oğlum gelsene. Oradan pas atıyorum anasını satayım. İndiremedim topu. Top nerede? Hadi. Hadi ya. Oy. Gittim ama ya. Gittim ya. Bas bas oğlum. Bir kişiyi geçemediniz. Şuradan bir kişiyi geçemezsiniz anasını satayım. Gel gel hadi hadi oyna. Uf. Uf, ne devirdim. Ne devirdim. Oğlum ver, ben de Ronaldo olurmuş ya. Aa! Çok kötü. Neredeyim oğlum ben? At bana, ben buradan yapıştırayım. Ay! Gel.
Anasını satayım. Abo. O zaman oraya gelmeseydi ben gol atmıştım çoktan. Bas bas bas. Hadi ya. Bunlar daha iyi oynadı. Verdim. Ver oğlum. Ya arkadaşlar, benden bu kadar olsun. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.